Değerli öğretmenler, Emrah Öğretmen YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber iki bin yirmi dört il içi tayinlerini konuşacağız. iki bin yirmi dört öğretmenlerin il içi isteğe bağlı yer değiştirme duyurusu açıklandı. Yani kılavuz açıklandı arkadaşlar. E, takvim daha önce açıklanmıştı. Şu an sonuçları da her şey açıklandı. Biz buna genelde il içi tayinleri arkadaşlar diyoruz. Videoya başlamadan önce kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim değerli öğretmenlerim. Hemen başlayalım. Öncelikle başvuru şartları var arkadaşlar. Bu şartlardan biri adaylığınızın kaldırılmış olması lazım. Kadrolu olmanız lazım ve asil öğretmen olmanız lazım. Yani demek ki adaylığı kaldırılmamış olan, sözleşmeli olan ve yedek asil artık nasılsa sözleşmeli olanlar başvuru yapamıyor arkadaşlar. Burada da diyor sözleşmeli ve aday öğretmenler başvuru yapamazlar. İlk atama olanlar dört yılını doldurmak zorunda. Hocam bu ne demek ilk atama? Onu sormuş arkadaşlar. Değerli öğretmenlerim. <coughs> Şimdi diyelim ki ilk defa K P S S'ye girdiniz ve atandınız. Ve atandığınız kurum atıyorum işte Erzurum'da, e, Tekman'da X okulu. Bu okulda en az dört yılınızı doldurmuş olmanız lazım. Hangi tarihten itibaren? otuz Eylül iki bin yirmi dört itibariyle. Yani bu tarihe kadar arkadaşlar dört yılınızın dolmuş olması lazım. Yoksa başvuru yapamıyorsunuz. Hocam ben işte bir Ekim iki bin yirmiden sonra atandım. Başvuru yapabilir miyim? Hayır. Çünkü otuz Eylül iki bin yirmi dört tarihi son tarih olarak kabul edilmiş. Yani ilk atama olanlar için dört yılını doldurmuş olma şartı var. Hocam işte ben atandım Bursa'ya. Ben atandım işte nereye? Ee, Şırnak'a, atandım Şanlıurfa'ya. Bunlara biz hep ilk atama diyoruz. K P S S'ye girip K P S S puanı atandığında bunlar ilk başta dört yılını doldurmak zorunda. Hocam ben atandım. Atandıktan sonra işte üzerinden dört yıl geçti, beş yıl geçti. İl içi, il dışı tayin yaptım. Başka bir okula gittim. İşte atıyorum Muş'taydım görev yerim. İşte Erzurum'a geldim. Erzurum'dan Kars'a geçtim. Şu an Kars'tayım. Eğer öyleyse ilk atama olmayan diyoruz. İlk atama olmayanlar bulundukları okulda üç yılını doldurmuş olma şartı var. Yani bunlar da en az üç yıl aynı okulda olmaları gerekiyor. Atıyorum sen iki bin yirmi üç yılında tayin istemişsen, Y okulunda gelmişsen bu okulda en az üç yıl doldurmuş olman lazım ki il içi tayinle başvuru yapabilesin hocam. Ne diyor? bir Ekim iki bin yirmi sonrası atanmış olanlar başvuru yapamaz. Yine bu e, süreye arkadaşlar, yani bundan öncesi ücretsiz izinler bu süreye dahil değil. Atıyorum askere gitmişsen mesela orada altı ay ya da bir, bir ay. O zaman işte bu süre daha da aşağı çekiliyor.
Başka ne diyor arkadaşlar? otuz Eylül iki bin yirmi dört tarihi ile, e, bulundukları eğitim kurumunda en az üç yıllık diyor. Bunlar kimin? İlk atama olmayanlar için. İlk atama olanlar için ise, e, dört yıllık süre şartı var arkadaşlar. E, bu şekilde başvuruda, e, yani şöyle diyelim kısaca özet olarak arkadaşlar. Eğer ilk atamaysanız, yani herhangi bir yere K P S S puanına ilk defa atanmışsanız otuz Eylül iki bin yirmi dörde kadar dört yılınızı doldurmuş olmanız gerekiyor. Eğer ilk atama değilseniz o zaman otuz Eylül iki bin yirmi dörde kadar da üç yılınızı doldurmuş olmanız gerekiyor. Eğer bunları sağlıyorsa bu tayine, il içi tayinine başvuru yapma hakkınız var arkadaşlar. Başvurular değerli öğretmenlerin MEBBİS üzerinden elektronik başvuruyla yapılıyor. E, yer değiştirme, e, isteğinde, yani il içi tayininde bulunmak isteyen öğretmenlerin arkadaşlar hizmet süresi, hizmet puanı ve benzeri bu bilgileri kontrol etmesi gerekiyor. Ve bunları MEBBİS, e, özlük bilgilerinden kontrol edip yanlış ya da eksik bilgi varsa bunları düzeltmek için ilçe milli eğitim, okul kurumu, il milli eğitime, e, talepte bulunmaları gerekiyor. Belli bir tarihe kadar ki bir an önce bu yanlışlar, eksikler düzeltilsin. Atamalar öğretmenlerin tercihlerine bağlı ve hizmet puanı üstünlüğüne göre yapılacak arkadaşlar. E, burada hani hizmet puanı aynıysa vesaire, işte önce göreve başlayanı vesaire veriyor. Bundan dolayı diyor ki, e, eğer hizmet süreniz işte, e, hizmet birleştirme gibi şeyler yapıyorsanız bir an önce bunları yapın ve kontrol edin bilgilerinizi diyor değerli öğretmenler. Başka yine kırk eğitim kurumu arkadaşlar tercih ediliyor. Yani kırk tercih hakkınız var. Yurt dışında görevli olanlar, aylıksız izinli olanlar otuz Eylül iki bin yirmi tarihine kadar, yani dönmezlerse eğer, yani buna belge sunmazlarsa bunlar da, e, başvuramıyor ama belge sunarsa başvurabiliyor arkadaşlar. Evet, yer değişikliği için öğretmenden en geç dört Ekim iki bin yirmi dörde kadar gittiği kuruma başlaması lazım. Yoksa atamaları iptal ediliyor arkadaşlar. Ee, başvuruları önce, e, işte demiştik ya okul kurumu ya da işte ilçe milli eğitim, il milli eğitim, bunların yapması lazım değerli öğretmenler. Yani burada çok önemli, elektronik başvuru çıktısının diyor, işte formları daha sonra imza atılabilir diyor. Başvurunun onaylanmasını yine lazım ilçe, ilde, bunu söylemiştik arkadaşlar. Her türlü iletişim aracını kullanabilirsiniz ulaşmak için. Ee, başvurular sırasıyla kurum müdürlüğü, yani okul müdürlüğü, ilçe milli eğitim, il milli eğitim olacak. Bunlar başvuruda kabul etmezse, onaylamazsa arkadaşlar başvuru geçersiz. Ondan arayıp sorabilirsiniz. Hani onaylanmazsa eğer niye onaylanmıyor diye.
Ee, evet, üç yıllık veya dört yıllık çalışma şartının aranmayacağı haller arkadaşlar. Görev yaptığı kurumda arkadaşlar norm fazlası olan öğretmenler buna başvurabilir. Hocam benim okulumda sekiz tane Türkçe öğretmeni var. Bana ihtiyaç yok. Ama iki yıllık öğretmenim, başvurabilir miyim? Evet. Norm fazlası olan öğretmenler burada arkadaşlar herhangi bir şart aranmadan başvurabiliyor değerli arkadaşlar. Başka e, hizmet puanının son günü arkadaşlar on yedi Mayıs iki bin yirmi dört, yani on yedi Mayıs iki bin yirmi dörde kadar hizmet puanlarınızı kontrol edin. Yapılmamışsa bunları bildirin, bunlar eklensin. E, işte hizmet birleşme vesaire yapanlar bir an önce yapsın diyor. Puan aynıysa diyor arkadaşlar öğren-, öğretmenlik hizmet süresi daha fazla olana bakılacak. O da aynıysa önce başvurana, önce başlayana işte verilecek. O da devam ederse kurayla diyor. Pek bu ihtimal dahilinde değil. Belki bu aynı olursa, hizmet puanı aynı olursa orada da, e, hizmet süresi daha fazla olana verilir diyor. Bu şekilde. İl içi tayini yapan öğretmenler il dışı tayinine başvuramıyor. Atıyorum dört yılı doldurdunuz arkadaşlar. Neredesiniz? İstanbul'dasınız. İstanbul'da başvurdunuz. Üsküdar'da bir okul çıktı mesela. E, bu okulda, e, artık başlıyorsunuz ve ne oluyor? İl dışı tayinine başvurup ben Bursa'ya gitmek istiyorum deme hakkınız yok değerli öğretmenler. Yani il içi yaptıysanız yaptığınız okulda kalıyorsunuz artık. İl dışı tayinini isteyemiyorsunuz. Çıkmazsa, yani eğer tercihlerinizden biri gelmezse o zaman tabii ki de il dışına tayin yapabilirsiniz. Evet, başvurular arkadaşlar on üç Mayıs'ta başlıyor. Yani üç gün sonra başlıyor değerli öğretmenlerim. on yedi Mayıs'ta saat on altıda, e, bu bitecek değerli öğretmenler. Atama sonuçlarının ilanı yirmi iki Mayıs. Artık işte bu kararnamelerin gelmesi yine yirmi iki yirmi üç Mayıs. Görevden ayrılma işlemleri de on dört Haziran demiş. Yani okul bittikten sonra artık okuldan ayrılıp yeni okulunuza başlayabileceksiniz. Ee, öğretmenlerin il içi tayinlerini arkadaşlar böylelikle değerlendirmiş olduk. Ee, bilmediğiniz ya da aklınıza takılan bir yer varsa onları arkadaşlar yorum kısmına yazabilirsiniz değerli öğretmenlerim. E, videomuz şimdi bitti. İnşallah güzel yerler açılır ve tercih edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.